Antalya Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Büyükşehir Özel Eğitim Okulu ve Rehabilitasyon Merkezi'nde disleksi birimini hayata geçirdi. Birimde okuma ve öğrenme güçlüğü çeken özel çocuklara uzman eğitmenler tarafından özel eğitimler veriliyor.
Ülkemizde de e, fark edildiği üzere öğrenme güçlüğü anlamında ciddi sıkıntıların olduğunu anladık. Bu konuda öğretmenlerimizin de eğitmenlerimizin de katkılarıyla bu birimi açtık. Bu birimde öğretmenlerimizin çalışmalarından sonra ciddi anlamda öğrencilerde akademik anlamda başarının olduğunu fark ettik.
En temel amaçlarımızdan birisi Antalya genelinde özel öğrenme güçlüğüne sahip çocukları bulup ücretsiz bir şekilde değerlendirmelerini yapıp daha sonrasında en uygun yöntemi belirleyerekten öğrenme güçlüğünü etkileyen alt becerileri bulup testlerini yapıp daha sonrasında o alt beceriler dahilinde çocuklarda uygun bir eğitim, öğretim yöntemi uyguluyoruz. Ve en hızlı bir şekilde nasıl yol kat ederiz onu amaçlıyoruz.
on bir senedir geliyorum. yedi aylıkken ben onu buraya getirdim. Hanım konuşuyor, ilkokula gidiyor, yürüyor. Öyle dersini güzel yapıyor. Evvelden hiç şey yapmıyordu. Konuşmuyordu, yürümüyordu. Ben çok memnunum.
Antalya için çalışıyoruz.